Chat'i takip etmek için
Ya benim tableti getir, aynen buraya getir.
mantıklı olur.
O turnuva kodunu söyle de ben de gireyim bari.
Ha?
Turnuva kodunu söyle de gireyim ben de.
Okey. Gelmiş. Canlı yayında.
Tamam, okey. Et 2. Onu bana söylesene.
Dur söyleyeyim.
O şey yayın başlayınca, şey turnuva başlayınca turnuvaya geçeriz. O sırada da biraz lig kasalım.
Okey, kasarız da. Neydi, dur söylüyorum sana.
Chat'te yukarıdaydı.
Chat şunu açak.
Önce sen bir şeyi bul da turnuva şeyini. Bunu açarız.
Tamam. Turnuvanın şey. Al.
Bu şarjı da 5. Maşallah.
Al. 2 RPG. RPG.
2 R J P 9 U J. Şu an yayında kimse var mı bilmiyorum, göremiyorum da. Bir dakika dur.
Buradan açayım mı?
Ver aç. 9 R J P 98 U J.
Tamam. Canlı yayın.
220 olmuş.
Sesin
Bunu. Ha, bunu kapat. Tam böyle kalsın. Ha iyi, çok uzak değil. Geç gelmiyor, tamam. Tamam, o zaman ben birkaç maç gireyim. Onları bir izleyelim. Ses gidiyor mu yayına bakalım, oyunun sesi.
gidiyor gidiyor.
Tamam gidiyor. Katıldığım turnuva bizim turnuva değildi arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun.
Yazdım ben canlı yayını.
Tamam.
Ben de lig kasayım bari ya.
Ve varili hemen göndererek de. Niye geç düşüyor ya? Sıkıntı yaşamayız umarım. Wi-Fi'ye bağlanacağız diye. Şöyle bir şey yapalım.
Ama geçmiyor.
Göreceğiz şimdi, bir dakika. Şöyle bir yaramaz orayı hemen temizlese. Ya geç düşüyor ya. Buraya mecbur fırın, bir de bu maçı yenmem lazım ya. Şeye karşıyız. Logbait ve Topçu Birliği var adamda. Vallahi geç düşüyor, sıkıntı. Kendi internetimde şey yapsam çok internet yer mi canlı yayın?
Yer büyük ihtimal.
Yer değil mi?
Hı hı.
Goblin kulübesi dikeceğim. Garanti olsun, prenses basacak çünkü. O bayağı geç düşüyor ya. Neyse dur, bir ayar çekeceğiz şimdi. Böyle geç düşünce konsantre de olamıyorum. Tek atıyor varil bu arada.
Tamam ya, çarpı 2 gelsin, buna direkt mezarlıkla gireceğiz de. Şu an onu hemen bir öldürelim. Oo, hiçbir zaman varilerimizde olmadı ki ya. Tamam şövalye gitti. Tamam şövalye kulede. Bir de mezarlık bassak şimdi belki. Tamam. Tamam vurduk vurduk. Sanmıyorum ya.
Bir maç kazandım ben.
Yayın devam ediyor değil mi? Bir bak Baver, moderatörümüzsün sen.
Bakıyorum.
Şimdi burası daha şey oldu tamam. Daha da düzeldi, kendi internetime geçince bayağı düzeldi.
O harbiden ha.
Tamam ama işte
Gecikme bayağı azaldı. Hatta bir dakika sen biraz konuş.
internet gitti şimdi de.
Gecikme bayağı azaldı.
İşte
Hatta bir dakika sen biraz konuş.
İnternet gitti bu sefer de. İnternet gitti şimdi de.
Ha sen de o canlı yayın. O canlı yayın gerçi.
Sende de mi öyle gözüküyor?
Ha ben de öyle gözüküyor. Yok şu an oldu.
Oldu değil mi?
Ses ver.
Sende de mi? Sende de mi öyle gözüküyor? Tamam o zaman let's go. Turnuvaya ne kadar kalmış bir bakayım. 17 dakika var daha. Burada bizi yerler ya illaki.
Hayır biz onları yeriz.
Şimdi bir amaç daha oynayak.
Ama 15 saniye falan geç geliyor.
Ya şimdi internete de bakmak lazım ya. Ekran yayını durdurabiliyor muyuz? Ekran kaydını durdurup ama yayını kapatmadan. Ona bir baksana.
Neye bakayım?
Ekran kaydını durdurup yayını durdurmadan.
Niye?
Bir şeye bakacağım. İnternetim ne kadar kalmış oraya bakacağım da şimdi <laughs> canlı yayında bütün bilgileri şey yapmak istemiyorum. Oo şurayı da.
Ekran kaydını durdur.
Oo. Canlı yayın oynamak ne kadar zormuş ya. Bak atıcı da attı ya.
Geçmiş mi?
Yok yok onda sıkıntı yok da dikkat dağılıyor.
Hı.
Bak atıcı kuleye vuracak şimdi. Vurmadı, tamam. Domuzlar yeterince kadar vurmuş zaten. Tamam bunu çarpı 2'de yakalayacağız ya. Goblin kulübesi. Tamam attım Goblin kulübesini. Domuzcuk. Deprem de vardır bunda Allah bilir.
Oradan mümkün değil.
Nasıl doğru mümkün değil.
Kamera görüntüsüne geçelim.
Nasıl geçeceğim?
Şöyle.
Bir dakika şöyle bir mezarlığımı basayım da sonra alayım.
Sen biraz ekran kaydı altyapısını kullandığı için diyor ki durursa dur diyor.
Oo.
Yani sen yapsam açtım.
Şu an çok kötü bir şeyle karşı karşıyayım.
Oo. Evet, 15 saniye.
Ruhlar iyi kurtardı da bayağı hasar yedik ya. Önüne bir şövalye atmak lazım yoksa o ruhların hiçbiri vurmayacak. Az önce durdu ama ekran yayını. Ekran kaydı. Tamam şey yaşadı güzel. Aa, yaşamadı. İyi kurtardı bari. Bunun depremi var mı? Yok herhalde değil mi? Goblin kulübesini yoksa deprem atalım da. Tamam kulübeye atıp garanti alalım ya. Domuzcuk gelmesin boş kafamıza. Oo. Bu evrimli silahşörün canı artıyor mu ya?
Nasıl yani?
Bayağı.
Yok yok artmıyor değil mi? Belli.
Aa, değil mi? Şöyle buradan tamam. Tamam bunun dönüşte mezarlık basmamız lazım. Keşke o fırını basmasaydım da direkt mezarlık. Soldan mı girsem mezarlık? Nasıl tutacak ki? Tamam mezarlık zehir. İşte soldan atacaktık ya. Neyse. Kulenin canı 127 kalmış, görmedim bile. Ama yine kaybettim. Oğlum vur lan. Hadi. Ah be. Var ya yeniyordum ha. Büyük büyüsü yok mu bunun? Zehre bitiyor orası. Bir kaldı. O kadar da değil. Kimse de gelmiyor ha.
Hmm.